Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün size odun ateşinde kabak tatlısı yapmayı göstereceğiz. Mantaş kabağı tatlısı. Adana'da genelde yetiştiriliyor bu mantaş kabağımız. Bunun genelde reçeli oluyor. Az önce kesmiştim ben. Bu da ilk hasatımız. Kendimiz açtık. Kendimiz ektik. Kendimiz topluyoruz ve eve çok güzel mantaş kabağı yapacağız Allah izin verirse. Şimdi bunu ikiye böldük. Böldükten sonra arkadaşlar şöyle dilimler halinde bunu keseceğiz. Şöyle göstereyim. Biraz büyük oluyor. Kalın doğrarsanız etli olur. Daha ince doğrarsanız kısır kıvamına gelir arkadaşlar. Şöyle biz burada biraz büyükçe yapıyoruz. Şöyle şu kalınlıkta. Evet arkadaşlar. Şu andaki işlemimiz bunları dilimleyeceğiz. Bir tane daha göstereceğim. Kabuğunu fazla kalın kesmiyor. Çıtırlığını korusun diye. Böyle arkadaşlar ince bunu de bölüyoruz. Tabi arada etli de oluyor. Eve yapacağımız için şu iç tarafını da hafiften sıyırıyoruz arkadaşlar. Şu kıvama geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kabağımızı az önce soyduk. Şimdi bunu dilimliyoruz. Bu dediğim gibi arkadaşlar, Adana'da bunu kendimiz ekiyoruz. Düşününsene arkadaşlar. Bunu ekiyorsun ve 4 ay içinde sana kocaman bir kabak oluyor. Toprak ana veriyor gerçekten arkadaşlar. Toprak ana sana her şeyi veriyor. Yeter ki ek, topraktan iste, yeterli olur. Şimdi bunu dilimliyoruz. Dilimledikten sonra arkadaşlar gerçekten zor bir işlem bu. Gerçekten hele hele özellikle Adana'nın sıcağında, gölgede 40 derece, gerçekten çok kötü bir sıcağı var Adana'nın. Ama çok şükür ona göre de toprakta verir. Arkadaşlar kabuğunu ince kesersek daha iyi olur. Daha güzel olur. Fazla kalınlaştırmayacağız bunu ama yine de sert olduğu için kabuğu mecburen şöyle kesiyoruz. Şöyle.
Kestikten sonra arkadaşlar bunu normal şöyle 4-5 parmak hizasında kesiyoruz. Bunu da dilimlerken arkadaşlar şöyle ince bir şekilde. Dediğim gibi ben hani ince yapıyorum. Niye? Ben çıtırlık sevdiğim için. Ama bazı arkadaşlarımız kalın kesildiği zaman içi daha yumuşak olmasını istiyorlar tabii ki. Bazen kalın yapıyoruz. Yani ikisi de zaten kaynayacak. Zaten odun ateşine de attığımız zaman baya başında bekleyeceğiz. Kalını da aynı kıvamda pişecek. İncesi de, ama incesi çıtır oluyor. Kalını da biraz daha yumuşağımsı oluyor efendim. Arkadaşlar dilimleme işlemimiz de bitti. Şimdi bunları şöyle yakından görüyorsunuz. Şöyle ince, hafif kalın, ince, ince. Kirecimizi dinlendirmiş olduğumuz kireç de hazır. Ben birazını döktüm ama bunu yapacak olanlar için de görmesi için suyu döküyoruz. Şöyle cam kıvamında oldu zaten üst tabanı. Şu süzülmüş olan kirecimizin kireci dökmüyoruz tabii ki. Üst suyunu şu camlı olan yere döküyoruz. Suyunu döktük. Ve bunu 4-5 saat dinlenmeye alacağız arkadaşlar. 4-5 saat kadar suyun içinde dinlenecek. Dinlendikten sonra bunu odun ateşinde pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, kabak yapımımız, kabak tatlısı yapımımız daha devam ediyoruz. Şu anda tenceremizin içine, biz burada hereni deriz buna. Kazanımıza hereni deriz aslında. Bunu yapmaya başladık. Suyunu koyduk. 10 kilo kabağımız, 10 kilo suyumuz, 10 kilo şekerimiz. Ve ayrıyetten bunu pişirirken arkadaşlar içine şöyle yakından alalım. İçine bir tane limon sıkıyoruz. Şöyle limon sıkıp limonu kabuğuyla beraber içine atıyoruz arkadaşlar. Ve ayrıyeten odun ateşinde yaptığımız zaman gerçekten lezzeti daha güzel, daha fevkalade oluyor. Şöyle yakından baktığımız zaman suyu Döktük, şekerimizi döktük, karıştırdık. Kaynadıktan sonra kabağımızı içine verdik. Şimdi suyunu bırakıyor arkadaşlar. Kaynamaya devam ediyor. Ve arada bir bunu devamlı bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırıyoruz ki daha güzel çıksın. Ve ayrıyetten bu aralar her şey pahalı, her şey para. Şekerin kilosu şu anda 20 lira, 22 lira diye seyrediyor. En ucuz bulduğumuzda 20 liralık Konya şekeri bulduk. Kesinlikle glikozsuz. Harika bir kıvam arkadaşlar. Odunumuzu da altına koyuyoruz. Şöyle biraz veriyoruz altına, sürekli odun veriyoruz. Ve odunumuzu da arkadaşlar fazla harlaştırmıyoruz odunu. Yani az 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 kıvamında pişsin arkadaşlar. Fazla odun atıp aman hemen bitsin, erken bitsin değil. Şu anda saatlerimiz gece olmak üzere 11.30. Ve sabaha karşı muhtemelen 4-5 saatlik bir kabak yapımımız sadece kaynaması sürüyor arkadaşlar. Bu piştikten sonra da yine göstereceğiz. Şöyle yakından bakın kaynaması. <clears throat> Arkadaşlar kabak tatlısı yapımımızı bitirdik. Allah'a şükür. Şu anda kısmetlerini bekliyoruz. İnşallah satışımız da güzel olur. Zaten bugün çok şükür sattım. 2-3 kilo kadar satıldı. Yaklaşık 30 kilo üründen 15 kilo tatlı elde ettik. Gerçekten çok zor bir aşamadan geçtik. Sabaha karşı 4'te kabak tatlımızı bitirdik. Yani 10 kilo kabak, 10 kilo şeker, 10 kilo su, 30 kilodan 15 kilo elde ettiğimiz ürün. Gerçekten zor bir aşama. Gerçekten kolay değil. Şöyle yakından bakarsanız kabağımız, ben dediğim gibi arkadaşlar ince dilimlemiştim. İnce dilimledim. Daha kıtır oldu, daha çıtır oldu. Şöyle harika bir cam gibi kabak tatlımızı yaptık. Pazarda da ve bu arada Kenan Evren Toros Pazarındayım Adana'da. Buralara yakın varsa kabak tatlımızı, ikramımızı, satışımızı buradan da yapabiliriz. Ayrıyetten şöyle ekmeklerimiz de var. Tandır ekmeğimiz var. Normal yufka ekmeğimiz var. Yani çeşit ağımız geniş. Hatta size ekmeği de söz konusu açılmışken bir tane ekmek ıslayayım, ıslarken de bakın nasıl ısladığımı. Şöyle alalım.
Evet arkadaşlar, bu normal yufka ekmeğimiz. Bu da Adana tandır ekmeğimiz. Bunu ıslarken şu tarafa alalım kamerayı. Bunu ıslarken fazla su vurmuyoruz arkadaşlar. Fazla su vurmuyoruz. Şöyle makinası var. Bir tane tandırdan ısladık. Bir tane de normal yufka ekmeğinden ıslıyoruz. İş olmayınca artık böyle Adana'nın sıcağında iş yok. Artık böyle sizi bilgilendire bilgilendire, hani bilmeyen varsa öğrensin diye böyle bir videoyu çekmeye karar verdik. Şöyle hafiften bunu fazla su değirmiyoruz arkadaşlar buna. Fazla su değirmediğimiz zaman daha iyi olur. Küflenmez o kadar. Uzun ömürlü olur. Şöyle üstünü örtüyoruz arkadaşlar. Örttükten 5 dakika sonra toplamaya hazır bir şekilde gelir. Yumuşayacak. Yumuşak yufka halini alıp katlanacak bu. Katlanmış hali de bu arkadaşlar. Katlanmış hali.